Efendim şimdi Kurşun Yarası Ümit Yaşar Oğuzcan'a aitti. Geldik gecenin sonuna. Almanya Stuttgart'tan Erkan selam göndermiş. Kapanış konuşmasında neler konuşalım diye şöyle size sorduk. Sizlerden gelen kapanış konuşması konularına Sayın Yeşiltepe'nin de dikkatini çekerse bunun üzerine konuşun diye onun üzerine konuşabiliriz. Ben konuları okuyayım şöyle. Dünyanın bir ucundan denizcilere de şarkılar gelsin diyen Hakkı Şahin. Son parça size de gelsin. Cina'dan Fırat. Demiş ki gecenin kapanış konuşması sosyal medya olsun, bilgi kirliliği ve her bilgiyi doğru olarak kabul edilemeyeceğini konuşalım demiş. Güzel bir konu mesela, bu bir. İki, kapanış konuşması Aysel demiş ki yarım yamalak iş görüp boş konuşanlar olabilir mi? Onlara sorarsan ne yarım yamalak iş yaptıklarına ne de boş konuştuklarına inanırlar. Instagram'da paylaştığım bir resim var. O resme bak, hani dedim ya bunun üzerine yorumlarınızı merak ediyorum diye. Alta da düştüm yani. Nokta kadar beyni olanlar o beyni çok olan çalışanın üzerine bakar ve gülerler kendi hallerine gülmek varken. O yüzden cehalet mutluluktur. Dünyanın kahrını akıllılar çeker. Öyle güzel de bir söz vardı değil mi? Akıllı olup dünyanın kahrını çekeceğine deli ol, dünya senin kahrını çeksin diye. Yusuf da demiş ki kapanış özümüzü kaybetmekle ilgili olabilir mi? Ne komşuluk, ne dostluk, ne kültür kaldı. Bir başka kardeşim kapanış konuşması sosyal medyada herkesin her şeyi bilmesi hakkında olabilir mi? İnsan bir şeyi bilmeye korkuyor demiş mesela. Demek ki bugün böyle bir yol alınacak. Aslında hepsi de birbirinin iç içe cem olmuş halidir. Yani şu söyledikleriniz kapanış konuşması. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu der ya Köroğlu. Evet, tüfek icat olduğunda artık bilek savaşı yerini bir kurşun işte delikli demire bırakır. Onunla beraber de karşı karşıya kıyasıya vuruşan insanlar geriye çekilir, sıkar, tek başına 10 kişi indirir aşağı. İnternet ortamı da hele bizim gibi gelişmekte olan ama kültürel yozlaşmaya da çok açık olan toplumlarda biraz kimliğini kaybeder. Çok güzel bir benzetme belki de buraya çok uyar. Süt bozulur, yoğurt olur, tereyağı bozulunca zehir olur. Bizim gibi insanların bozulmuşu, bizim gibi toplumların bozulmuşu tereyağından beter olur.
Çünkü hani Özdemir Asaf'ın ifadesiyle bir elimizde kadeh, bir elimizde Kur'an, ne tam kafiriz ne tam Müslüman. İşte o iki arada kimliğini oturtamamış ya da kimliğini oturtmak isterken kendince komplekslere kapılmış toplumlarda bunlar çok çabuk karşılığını bulur. Hani daha önce bahsetmiştim internet üzerinde. YouTube böyle bir açıklama yaptı. Dedi ki en fazla küfreden millet Türkler. Hatta Türkler överken bile küfrediyor. Çok acı bir ifade. Ne yazık ki biz bu tür sosyal medyaya sonradan girdik. Ama öyle bir girdik ki bunu ilk açanların bile tozunu dumanını attırdık yani. İşte budur ki bize komşuluğumuzu da, insanlığımızı da, dostluğumuzu da unutturdu. Aynı evde 5 kişi oturuyor, 5 kişinin elinde cep telefonu. Herkes telefonuyla ilgilendiği kadar karşısındakiyle ilgilenmiyor. Ailede aile muhabbeti kalmadı. Birisi bir şey anlatmaya kalksa ya kapat diyorsun şunu, dur dur bir şey var onu bir halledeyim de. Emin olun ne mailiniz biter, ne Twitter'a gelen mesajınız biter, ne Facebook'unuza gelen mesajınız biter, ne Instagram'a gelen mesajınız biter. Ama böyle giderse dostluklar biter, böyle giderse kültürler biter. Bununla ilgili hani ne yazık ki biz işimiz gereği, görevimiz gereği bunun içindeyiz ister istemez. Birisi bir şey söylemiş olabilir, bir şey olmuş olabilir, bir şeyi paylaşmak zorunda kalmış. Hani sen efendim bir haberi paylaşmak zorunda değilsin ama işte bununla ilgili bir şey biz paylaşmak zorundayız gibi. Ama sizin böyle bir yükümlülüğünüz yok. Yani sana açıp da Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma ya orada böyle böyle bir şey olmuş sen paylaşmadın demez. İki, internet herkesin rahatlıkla sallayabildiği bir ortam. İşin ciddiyeti, işin resmiyeti yok. Kim yazdı? İşte internette okudum. Ya okudun da kim yazdı bunu? Hele ki sıkıntılı süreçlerde, sıkıntılı dönemlerde, işte daha önce yaşadığımız gezi olayları gibi, bugün yaşanan işte cemaat hükümet arasındaki sıkıntı gibi. Bu tür sıkıntılı ortamlarda da o troll denen hesaplar vardır. Bunlar ortalığı bulandırır ve infial oluşturmaya başlar. Türkiye'deki basının hali de ortada. Haliyle insanlar içindeki nefreti, içindeki şiddeti ya da içindeki aşırı sevgiyi buradan anlatmaya çalışıyor. Bununla ilgili de şöyle bir söz yazmıştım. Demiştim ki, yüreğinin merhamet namlusuna sürmeden, bakın yüreğinin merhamet namlusuna sürmeden, değil duyduğuna, gördüğüne bile inanma. Bu internet böyle bir ortam. Önce yüreğinin namlusuna bir sür. Ya ben böyle bir şey okudum ama acaba bu doğru olabilir mi de yani. Ya bu kadar olabilir mi diye. Müthiş bir bilgi kirliliği dolanıyor. Müthiş. Herkes birinden duydum şöyle oldu, öbüründen duydum böyle oldu diye. Bir de biz toplum olarak aşırı heyecanlı bir toplum olduğumuz için, çabuk gaza gelen, galeyana gelen bir toplum olduğumuz için bizim açımızdan bir kere daha sıkıntılı.
Bu yüzden de ben isterdim ki bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzalamış olması beni rahatsız etmiştir. Böyle bir ortamda biz çocuklarımıza, biz ülkemizin insanlarına bunu nasıl doğru kullanabilmenin, artık bunu kullanan insanı kulağını mı çekeceksin yani? Ne yapacaksın yani? Ama biz birbirimizi eğitebilirdik bu konuda, ya da eğitimli insanlar, ya da biz birilerini örnek alabilirdik. İşte kendince bir ortam olmuş, herkesin bir gazetesi var, herkesin bir köşesi var, herkesin anlatmaya çalıştığı bir şey var. Korkuyla bir şey yaptıramazsınız insanlara. Korku pıstırır insanı, içine kapattırır. İçinden söver, dışından diyemediğini. Ama bunun ötesinde insanların yüreğinde gizlenen şeylerin ortaya dökülmesi lazım. Hele bizim gibi bu geçiş toplumlarında. Bunların, sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar, bakın bizim gibi toplumlarda biz bir takım kırılganlıkları olan bir ülkeyiz. İşte bizde Alevi Sünnilik var, bizde işte Türk Kürt var, efendim bizde Kemalist anti-Kemalist var, efendim dindar dinsiz var. Ya bizim çok yumuşak karınlarımız var. Bu yumuşak karınlarımıza dikkat edelim gibi. Bu ülkenin akil insanları yok mu Allah aşkına? Var. Hani şudur akil insan dediğin şudur. Senin siyaseten sevmediğin bir adam vardır. Onu siyaseten sevmezsin. Ama dersin ki ya ben bu adamı seviyorum, bu adam doğru konuşuyor. İşte budur akil insan. Fikrin fikriyle uyuşmasa da duruşunu takdir ettiğin insan. Onun dediğini kabul edersin. Bu spor camiasında da vardır, diğer yerlerde de vardır. Bizim burada yapmamız gereken bir şey varsa, kendi kültürümüzü yaşatmak adına, doğrularımızı yaşatmak adına önce yaşamakla başlar bu. Önce yaşamakla. Evet, internette duyduğumuz her söz, her kelime, her resim, artık öyle fotomontajlar var ki baktığımız zaman, hatırlayın, Gezi olaylarında mesela bunu sizinle de paylaşmıştım. Montajdaki ustalığı görmeniz adına Taksim Parkı'nın ortasında sigara içerek ayrılan Atatürk'ün bir resim vardı, hatırlayın. Ya bu kadar profesyonel yapılabilirdi yani. Ha işte anlayın ki bu her hale sokulabilir. Her hale sokulabilir. Efendim Suriye'deki bilmem ne fotoğrafını alırsın, getirirsin, çakarsın. Sallıyorum işte, dersin ki burası Kabataş Lisesi'nin önü. Herkes de yer. Ama siz, özellikle siz, duygusal zekası yüksek olan insanlar, siz bu tür şeylere çok daha fazla dikkat edin. Ve naçizane bir kardeşiniz olarak internette, adım da zaten normalde Bedirhan ama orada beni herkes X-Men biliyor. Sallayayım gitsin demeyin. Her şeyi gören var. Her şeyi bilen var. Hepsinden ötesi vicdanımız denen bir şey var. Vicdanımızın sesine kulak vermek zorundayız.
Bu sosyal medyayı biraz böyle bir açlıkla mı kullanır hale geldik bilmiyorum. Bazen öyle bir insan kitlesiyle karşılaşıyorsun ki bunlar atıyorum 20 kişi oturuyorlar bir yere. Diyorlar ki bak şimdi şuna saracağız. Başlıyor ona sarmaya. Sonra benim mesela yazdığım yazılar var. Kendimce yazdığım ve kendimce bir şey anlatmaya çalıştığım. Bir bakıyorum o alıyor kendi siyasi düşüncesinin altına çakıyor. Öbürü kendi siyasi düşüncesinin altına çakıyor. Halbuki ben bambaşka bir şey anlattım orada. Ama o kendi içerisinde orayı yakalamış. Bu sefer dışarıdan baktığın zaman ha bak bu da bunu yazmış oluyor. Halbuki ben yazarken öyle bir şey düşünmedim ki yani. Şairin burada anlatmak istediği ana tema diye geçerdi ya lisede. Okuldayken bile sevmezdim. Şairin ne anlatmak istediğini biz bilemeyiz. Herkes kendi okuduğunu ne kadar anlarsa o kadar anlar. Sıkıntılı günlerden geçiyoruz ve bu seçim satımı halinde ne yazık ki bizim ülkemizde hep oluyor. Ben yurt dışında seçim zamanlarında bulundum. Bu kadar sakin, gürültüsüz, patırtısız seçim olabileceğini ilk defa orada görmüş ve çok etkilenmiştim. Dilerim bizim ülkemizde de artık seçim herhangi bir pazar sabahı gibi, herhangi bir olay, herhangi bir şey gibi olsa ve herkes o vatandaşlık hakkını gidip kullansa. Ama her seçim öncesinde gerim gerim olan bir ülke, gerim gerim olan bir ülke, siyasetçilerin artık ağzından çıkan ifadeler, bırakın ağzından çıkan ifadeleri, meclisteki kaba kuvvetleri. Ya sen mecliste seçilmiş 550 kişi kavga edersen, birbirinin yumruk atarsan bilmem ne, ben kahvedeki adama, trafikteki adama yapmayın bu yanlışı nasıl anlatabilirim ki? Ama işte öyle bir gerim gerimlik var ki bu aslında taban olarak bizden de kaynaklanan, bak nasıl geçirdi, bak nasıl kapak etti, bak nasıl şunu dedi sözünden etkilendiğimiz için siyaseti siyaset gibi yapan değil, biraz daha iyi kavga edeni destekliyoruz. Ya da benim adamım bak ne güzel cevap veriyor yerine ne çaktı ama. Ülke olarak bizden geçen zaman dilimleridir bunlar. Ve dilerim Allah'tan şu seçim süreci ülkenin birliğine, beraberliğine, genel o hani bazı sıkıntılar vardır Allah korusun, çok yaralar bırakır geride. Çok fazla yara bırakmadan, herkes hatasını anlayarak, dilini biraz daha yumuşatarak, dilini biraz daha güzelleştirerek, bütün siyasi partiler için söylüyorum bunu. Ülke bizim, ülkenin insanı da artık kendi içerisinde, hani daha önce konuştuğumuz mevzu, girmez dediğimiz her yere siyasetin girdiği bir ortamda, camiye siyaset girmez girdi, spora siyaset girmez girdi, efendim neresi var okul, okula siyaset, her yerde var vıcık vıcık siyaset.
Şu seçim süresine kadar birçok can sıkıcı şey olabilir. Siz de gaza gelip galeyana gelip hemen gördüğünüze hemen duyduğunuza tepki vermek yerine bir bekleyin, araştırın. Ondan sonra ne çıkar? Bugün televizyonda okuduğum İstemem adlı şiiri internet ortamında her yerde yazıyor Fatih Sultan Mehmet Fatih. Ya diyorum mümkün değil bunu Fatih Sultan Mehmet'in yazması, bir kere belagat uygun değil, hitap uygun değil. Araştırdım ki bizim Taha'nın şiiriymiş yani. Oradan alıp çaksam Fatih Sultan Mehmet diye milletin madarası olurum yani. Sonra internette öyle yazıyordu. Olmaz işte. Bu yüzden bu mecranın çok fazla sözüne, bu mecrada gördüğünüz çok fazla şeye, biliyor musunuz şunu demişler, biliyor musunuz şunu yapmışlar. Sadece biraz daha efendim kazana, o fitne kazanına ateş eklemiş olursunuz. Söndürmeniz gerekirken bize yakışan da o. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Ben gidiyorum sevgili kardeşim Kahraman birazdan sizlerle saat 03'e kadar sizinle olacak. Ben de süreyi doldurduğum için kapanış şarkımı açılış şarkısı olarak gönderiyorum. Kalın sevgiyle.